Selamun aleyküm. Nasılsınız? Arkadaşlar ben Mahmut. Kaç kere çekmeye çalışıyoruz. 2 saattir bunlar gülüyor.
Arkadaşlar tabii ben gülmüyorum. Aras çok gülüyor.
Evet.
Altına sıçıyor gülmekten.
Arkadaşlar böyle küfürlü olursa hiç gerçekten korkmayın. Çünkü bunlar böyle çok ağzı bozuk gibi. Şimdi arkadaşlar isimlerini söylemeyi unuttum. Burada bölüyorum. Benim ismim Mahmut. Şu an video çeken benim. Adem.
Evet arkadaşlar buradayım.
Heh bak. Bu Adem'in sesi. Aras sen de sesini çıkar.
Arkadaşlar buradayım.
Aras o bulanık ne?
Evet arkadaşlar buradayım.
O Ne?
Buradayım.
Aa ne sıkılmış. Çok sıkılmış. Aa ne sıkılmış. Boş boş duruyor. Yaptığım bir şey yok. Neyse. Arkanın sesi bu. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar şimdilik kafam karışıyor da abone olabilir misiniz? Abonem yok. Kaç kere video atıyorum, siz beğenmiyorsunuz. Bunun hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Gerçekten bir şey oldu.
Ne oldu?
Bir şey oldu.
Ne oldu?
Ama bir ses geldi. Arkadaşlar duyduysanız yoruma yazın. Neyse. Daha fazla toplayamıyorum. Arkadaşlar hiç abone olmuyorsunuz. Like da atmıyorsunuz. Ben şaşırıyorum. Yakında inşallah ama çok iyi inşallah video paylaşacağım. Arkadaşlar ben biraz baygın olduğum için Adem arkadaşımız oynayacak. Buyur diyorum.
<laughs> Nereye oğlum?
Oyna bak.
Bir yere mi gideceğim?
Yani böyle.
Bak hadi şu sesi anladım ben. Bak dur. Tık diye ses geliyor parmağına. Tık bak tık. Kesin. 70.
Bu arada 8 abone var zaten.
Evet arkadaşlar şu an ben kimim biliyor musun? Benim bu nasıl bir arkadaşlar bizim sülale <laughs> neyse. Abi kreatör modu var ya, çok korkunç.
Düdük çalan korkunç mu?
O altına yaparım.
Siren kafa.
Yerim. Hiç korkunç.
Bir kere biz çarpmasını oynamıştık. Çok güzeldi.
O sırada Faircraft.
Ama gerçeğini de oynamıştık. Ya o ne ya? Eskiden korkutucu geliyordu. Artık korkutucu gelmiyor değil mi? Bir şey değil mi? Bak korkunçluk geliyordu ama artık gelmemeye başladı.
Harbiden ya, artık alıştık.
Harbi oğlum artık korkmamaya alıştık ya. Ya zaten korkmamaya alışkındık da. Yani biraz ne bileyim korku veriyordu ama. His veriyordu.
Evet. Fercraft ama en korkunçlarından.
Evet bak.
Mesela ev yakıyor.
Evet ya, ev yakması.
Hayır, Ferkat diye bir karakter yok.
Ben bir tane kaç.
Dwayne.
Ali envanteri kolu yaptın mı?
Evet.
Yaptım evet.
Arkadaşlar Ali niye oynamıyor, ben onu merak ediyorum.
Arkadaşlar biraz yorgunum da. Biraz arkadaşım hepsi. Ne oldu?
O ne?
Şurada bir şey var.
Ne var lan?
O şey arkadaşlar. Var ya. Arkadaşlar. Şimdi bak orada bir şey vardı. Siz gördünüz mü?
Benim ağzım gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar niye Ali'nin ağzı gitti söylesenize. Hayır! Ali!
Ha.
Çok kötü bir harita. Çok kötü harita.
Hayır yapma.
Yapma. Warden'ın ele geçirdiği.
Ya.
Çok, çok kötü bir harita.
Harbi mi?
Evet. Warden geçirdiği harita. Hayırlı hayırlı olsun. Hayırlı hayırlı olsun.
Ben biraz az gittim.
Aa!
Neyse ben kilitleniyorum.
Tamam. Ara sen de kilitlen lan. Abi arkadaşlar. Bu arada benim kanalımı açıklamaya ekleyeceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Ya ekleyebilirim belki. <gasps> Ali senin şansına tüküreyim.
Ne oldu?
Ali. Bu ne? Ali bu ne? Bu altın ne? Sana hemen altın.
Bir dakika. Ne?
Evet. Bunu söylemeye evet.
Şaka yapıyorum.
Gerçek.
Altın mı var?
Evet.
Bir dakika. Şaşırıyorum.
Gerçek.
Bence bu oyun hatası.
Gerçek.
Çünkü biraz derinde oluyor.
<laughs> Hayır, oyun hatası değil. Şimdi senin için bu altını alacağım.
Kendime altın zırh yapayım.
Senin için alacağım bunu. Bak senin için alacağım. Ama ilk önce bunları toplamam lazım. Hayır. Hayır.
Ne oldu?
Dur. Arkadaşlar Aras çok gülüyor. Aras dünyanın en gülen kişisidir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar neden başka birisi konuşuyor diyorsanız arkadaşım oynuyor. Ben biraz yoruldum. Az sonra geri döneceğim.
Evet arkadaşlar geri dönecek.
Mahmut neden yoruldu?
Enter de bakayım.
Harbi oğlum yorulabilir insan. Hayırlı uğurlu olsun. Biliyor musunuz o şarkıyı mı?
Yok.
Öyle bir şarkı mı var?
Neyse geç. Ben Adem'i izliyorum.
Ben ağzımı kilitledim.
Aras'la küsenler.
Videodayız.
<laughs> Doğru.
Onu videoyu bitirince söyleriz.
Aynen.
Şu anda arkadaşlarımız izliyor. Şu anda Aras'la küsenler sesi çok güzel falan. Ama ben izliyorum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu şu an şey arkadaşlar, ilk defa şu an video çekiyoruz.
Knokır. İlk defa video çekiyoruz. Niye? 3 tane videom vardı. Birisi telif hakkı yedi. Sahte yerine. Sahte yerine telif hakkı yedi.
Nasıl yedi?
Free Fire telif hakkı oldu.
Ne?
Free Fire videosu çekmiştim. Telif hakkı yedi.
Niye telif hakkı yedi?
Çünkü ben birisinden remix çalmamıştım. Ben kendim yapmıştım emeğimle. Ama birisi gitmiş yeter ki o videoyu sileyim diye gitmiş telif hakkı yapmış dedim. Senin şansına var ya.
Ben sıkıntı değil. Ben o biyoma ben haritayı biliyorum Ali. Nerede olduğunu. Ben oranın nerede olduğunu biliyorum. Unutmadım galiba. Unutmadım diye hatırlıyorum.
İnşallah.
Unutmadıysam bana hiçbir şey yapmayın ama yine de sevin. Orada kalın abi. Ben bak.
Eski Gamer.
Bak. Ara Ali. Ben o altın almadan gider miyim? Gitmem.
Gitmez.
Bak. Gitmeyeceğim.
Yani tabii ki.
O altını almadan şu videoyu bırakmayacağım abi. Bak o altını almadan şu videoyu bırakmayacağım. Sırf senin için alacağım. Ya sen geliş diye.
Oo vardım. Aa bak vardım yerine gene geldi.
Evet yine Ward'ın yerine geldim. Bak ne dedim ben size?
Oğlum ben bunun Ward'ın yeri olduğunu bilmiyordum. Ward'ınların ele geçirilmiş.
Evet Ward'ın yeri burası. Aşağı kazdım mı Ward'ın mağarası kıt diye çıkıyor.
Şu an Ward'ın mağarasındayız.
Evet. Hem her an Ward'ın şeyi çıkabilir. Neyi? Biliyor musun?
Ward'ınlar niye ele geçiriyor dünyayı?
Bilmiyorum.
Demir mi lan o? Ha gerçekten altın oha.
Ben ne dedim? Ben sözümü yerimde tutarım oğlum bak.
Al.
Bak ben sözümü yerimde tutarım.
Demir kazmayı.
Aldım. <gasps> Aldım.
Lan.
Ne kadar fazla çıktı.
Fazla çıktı. Bir tane daha mı vardı?
Ali aşağı insem mi acaba?
İnsene.
İnsem mi lan? İneyim mi?
İn.
Neyse ama Allah'tan şey altını aldık mı aldık.
Neyse.
Neyse arkadaşlar şimdi Mahmut'a veriyorum.
Evet arkadaşlar ben oyuncuyum. Şimdi bunları pişirmemiz lazım. Hamal. Acaba yapabiliyor muyum? Yapamıyormuş. Odun lazım. Taş lazım bize. O yüzden bir sürü taş kazmam gerekiyor. Ama gün batıyor.
Ali dur da ben şey Mahmut dursun da ben de gireyim.
Ali bu ne anlama geliyor?
Ne anlama geliyor?
Ne anlama geliyor? Ku no.
Ne anlama? Kır anlamına.
Evet. Arkadaşlar konukların Türkçesi kapı tıklatan.
Böyle taş kazalım da. Şey yaparız değil mi adı? Fırın. Pişiririz. Bir de kömürlü olur.
Ev yapmalısın.
Mahmut tam ortada dur da ben de gireyim.
Mahmut bence ev yapmalısın. Ay sen niye Mahmut'sun ya?
Mahmut'um işte kardeşim sana ne? Ben şuraya bir tane Warden ele geçirmiş gibi şey yaptım. <laughs> Warden'ların olduğu yerleri ele geçirelim mi?
Bence geçirmeyelim.
Niye?
Warden var. Neyse boş ver sen.
Aa karpuz.
Ali ev yapar mısın? Yoksa ölüyorsun.
Karpuzu var mı?
Yoksa ölüyorsun.
Adam ev. Aldım.
Yine bana verdi. Ben de ev yapacağım.
Sen
Tamam o iş bizde. Ya Ali. <laughs> Abi oğlum ne oluyor lan? Ali ile abiyi karıştırdın. Nasıl bir şey Mahmut bu?
bilmiyorum. Ben
Hayır. Hayır. Şaka yapıyorum. Abi bir sürü zombi geldi.
Evet arkadaşlar bizim bir Ali abi diye bir şeyimiz var.
Ha evet abi şey.
Ama benim tipim birazcık ona benzediği için Ali abi diye karıştırmış.
Bazen harbi ya. Ha amcan öldürüyor değil mi?
Aha amca. Allah. Demir bulur.
Hayır. Nasıl öldüm ya?
Bulursun bulursun.
Nereye ev yaptım ben şimdi? O ev kırıntılarını, ev kırıntısı ne ya?
Evet.
Evet.
Kapı
Ne?
ne? Ne?
Arkadaşlar evleneceğim.
Arkadaşlar inşallah sesimi duyuyorsunuz. Duyuyor duyuyor. Abime verdiğim için neyse kazanır. Abi bir şey değil mi?
Arkadaşlar bence burada bırakalım. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız videonun devamını gelmek istiyorsanız 5 abone.
Emin misin? Evet, eminim. 5 abone ama 5 abone çok fazla. Evet, çok fazla. Diyorlar, gidiyorlar, diğerleri gidiyorlar.
Bence yarı yolda bırakmayayım, sen oyna ya.
Ben şimdi değil dostum, biraz yorgunum. Ama yarı yolda bırakıyorum. Çok fazla oynayacağım. Ali.
Mete'yi çağırsam mı? Bir yere şuraya geçip çağırır mı?
Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır, durun durun.
Şuradan mı? Evin buraların böyle kaplasak mı? Vurdun ele geçirmiş ya. Vurdunların ülkeleri bize olacak. Neyse arkadaşlar. Mahmut videoyu kapatsın. Al Mahmut. Tamam, görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.